Hanımlar beyler, Seni Çılgın Şey kanalına hoş geldiniz. Ben Süleyman. Şu anda da arabamın plakasını da görebiliyorsunuz. <laughs> Adımı zaten. Bu sefer karşınızda GasGuzzlers, sanırım bu şekilde okunuyor oyunun ismi. Bu oyunla karşınızdayım. Oyundaki birçok şey lisanssız, markalar, kullanılan markalar, araba modelleri, artı şu anda arka fonda çalan müzikler. Genelde garajda çalıyor bu tür müzikler. Çok eski müzikler. Bir tane inanmayacaksınız ama çok eski bir Türk müziği var içinde. Türk halk müziği mi, türkü mü bilmiyorum. Al Yemenimi diye bir türkü olması lazım. Söyleyen kişiyi de buldum ben. Hafız Burhan Ses Yılmaz diye çok eski bir sanatçımız söylüyor kendisi. YouTube'da bulabilirsiniz videolarını. Hafız Burhan Ses Yılmaz yazdığında Al Yemenimi diye seslendirdiği türkü bu oyunda tam burada çalıyor. Çok hoşuma gitti. Bundan çok memnun oldum. Çok güzeldi. Buradan ne yapacaktık? Evet, yarış alacağız ama ilk önce ben arabamı değiştirmek istiyorum. Çünkü bu araba çok fazla kayıyor. Bu da Freebit Formula aslında. <laughs> Ama yukarıda gördüğü gibi Pontiac Bandit diye yazılmış. Çok güzel bir isim uydurmuş arkadaşlar. Birçok arabada da mesela bunlar uydurulabiliyor. Ha bir de şu var. Neydi bu abi? Abi böyle bir şey var mı ya? Gerçekten böyle bir araba var mı? Varsa lütfen biri bana bunu bildirsin. Mesaj yazsın, yorum yazsın videonun altına. Muhtemelen bu 1-1,5 yıl sonra gelir cevabı. Çünkü yeterli aboneye sahip değilim. 19-20 tane abonem var. Canları sağ olsun. Ama umarım önümüzdeki 1-1,5 belki 2 sene sonra beni aydınlatan bir arkadaş çıkacaktır. Hemen şuradan en son arabalardan bu ne abi? Maserati diyor. Maserati. Büyük ihtimalle Maserati iyi yapmak istemişler ama Maserati'nin böyle bir modeli var mı? Arkadan baktığında Evo 10 gibi duruyor. Mitsubishi Evo 10 gibi duruyor. Önden de bir şeye benzetemiyorum abi. Önden de Lexus'a benziyor biraz. Bir ortaya karışık yapmışlar. Yandan da hani bir Infiniti G35 havası yok değil. Yok mu? Yok. Evet, yok. O yok. Hemen şu araba çok güzeldi aslında. Bunu kullandım. Bu Lancia Penta Immorale. Immorale yapmışlar ismini. Bu araba bir İtalyan markası. Lancia Delta Hevele Zone. Tam aklıma gelmiyor ama Lancia Delta onu biliyorum da. Bir de sonunda Hevelzone mu öyle bir şey daha var. Model ismi daha var. Çok güzel bir araba. Ben bunu bir an önce alayım, modifiye edeyim. Öteki arabam çünkü çok kayıyor. DeLorean DMC. Şu araba. <laughs> DeLorean DMC. Şu Geçmişe yolculukla geleceğe dönüş filmlerinde kullanılan araba. Efsane araba. Yakınlaştırıp uzaklaştıramıyor muyduk ya? Hayır, yapamıyoruz. Tavuğumuz da bir çılgın hareket ediyor. Şurada bir tane balfix çeken yine adamımız vardı. Şu an yok. Sürücü lastiklerin üstüne çıkmış. Evet, onun da pek tavuklardan farkı yok. Eline matkabı alıp matkap da değil, lastik söktüğümüz torklu kompresör torkunu almış. Acayip acayip yapınıyor orada. Tamam dostum, ben seni daha fazla kurcalamayacağım, orada bırakacağım. Yalnız daha iyi bir araba seçmem lazım. Yol tutan 180 185, yol tutan grip 53 52 48 demiş. Bunun grip ondan daha iyi olacağını zannetmiyorum. Bu araba 4x4 mü? Ama bunu ben kullanmadım ya. Kullanayım bakayım. Bu araba açıldığından beri bunu kullanmadım. Evet, satın alıyorum abi. Hemen modifiyesini otomatik olarak yaptı. Ama motor modifiyesini yapmak gerekiyor haliyle. Abi çık geri. Hızlı hızlı motor modifiyesini yapalım. Silahımız zaten seçili abi, ona gerek yok. O kalsın. Motor modifiyesi neredeydi? Burada. Upgrade. Al abi. Sıradakini al abi. EQ sanırım. Nitro. İkinci nitro. Al abi, paramız yetiyor mu bu arada? 27.000 20, o yetecek gibi duruyor. Bunları aldık. Diğer abi çıksana geri ya. Frenlerimiz. Silahlarımız. Şunları bir güçlendirelim ilk önce. Silah önemli. Yetiyor ya paramız. Muhtemelen yetiyor. Mezar taşımızı alalım arkadaşlar. Kalkanımız. O 9094 dolarım kaldı. Toplamda 35.542 dolar bir alışveriş yapmışım. Lastik takalım ilk önce bir. 3999, evet bunu alabiliyoruz. Diğer lastik 5399. Hadi be, bunu alamıyoruz. Paramız bitti. Fren alabiliyor muyuz? Evet, bu freni alabiliyoruz. Alalım. Alabildiğimiz kadar freni alalım. 2352 dolar. Şimdilik bu kadar yeter. Gittiği kadar. Hadi be, ileri. Bu arada bu müzik de harikaymış. Yani adamı böyle coşturuyor, geriyor. Abi bir an önce bir yarış alalım. Şurada 4 turluk bir yarış vardı. Abi tamam, ben bunu aldım ama o gitmiş. Onun yerine aynısından 3 tur gelmiş. Yol farklı. Hayır, bir saniye. 3 tur, evet. Bu.
3 tur gelmiş. Bu mekanı da biliyorum. Dar noktaları var ama olsun, kısa olsun. İleride ama hangi yönden gideceğiz abi? Sen bana finish şeyi gösterme. İleride bir kestirme var çünkü. Hazard Junkies Cup diye bir yarış sanırım. Geç abi burasını. Geç geç. Evet.
3,
2, 1, go. Go. Bir süre ilerledikten sonra silahlarımız aktif oluyor. Ha, joystick titreşimini açık bırakmışım. Normalde yapmam. Joystick titreşimini pek sevmiyorum ben açık. Dikkatimi dağıtıyor. Abi iyi ki yol tutan bir araba istedik. Tutuyor gene, fena değil. Arabada spin yok. Sadece dönüşleri yavaş ama spin yok. Silahlar hala aktif olmadı. Kalkanımızı alalım, artık aktif olur. Zaten öne geçmek gibi de bir huyum var benim. Hadi dön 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 dön.
Fire at will.
Evet. Geriye doğru bir yağdıralım. <laughs> Kısa dönmesem giydirecek bana ki giydirdi gene. Yakınıma ateş ediyor. Az önceki mayını aldım mı ben? Hayır, almamışız. Onun yerine hop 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 hop. Sis almışız onun yerine. Şu ne abi ya? Onu buraya tam, hadi be, tam istediğim noktaya bırakamam. Hop, yapma yapma yapma. Abi neredeyiz? Yol açık. Ha, önüme geç. Of. Bu arada yollarda da hazır tuzaklar var. Abi adam hiç ıskalamıyor ya. Aa, spin attım. Arkadan başka biri de benimle uğraşıyor ya. Şuraya bir mayın salacağım. Evet, oraya bir mayın saldım. Tutturabileceğim mi? Tutturdum. Ya kim bu arkamdaki ya bana? Evet, birkaç mermi tutturdum. Seni ağzına yandım. Hop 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 hop. Yapma abi. Tamir olmam lazım. Evet, tamir olduk. Şuradan para aldık. Şu ne? Kalkan. Çok güzel.
Hadi abi. Nos. Nos kullanmaya pek alan yok aslında yolda. Oho! Burnumun ucundan geçti o adamım. Bir mayın dar bir noktaya döşemem lazım onu. Tam şurası. Kaçabileceği bir nokta değil orası. Üstüne bastım mı basmadım mı görmedim. Aman be ya. Keşke. Aa, sağdan geliyor kestirmeden. Aman. Dönmedik. Geç önüme, geç geç. Hadi be.
Final lap.
Hadi be abi. Tamir olduk, çok güzel. Yardır abi, yardır abi, yardır abi. Çok güzel. Hadi ya. Kalkan almamız çok güzel oldu. Aman. Galiba kaybettik mi? Yok, daha var. Yaklaşmasın abi bana, geriden ateş edeyim. Evet, cephanemizi aldık yine. Aa, kendi döşediğim mayına bastım. Az önce o mayını ben döşemiştim. Çok iyi hatırlıyorum. Tam oraya bıraktım ben o mayını. Mayın bıraktım, mayın. Mayın bırakmak diye bir şey var abi. Aa, final. Finish.
You won.
You won. Tabii ben wanacağım. Sen mi wanacaksın? O you benim. Oyunumuz bu arkadaşlar. Çok zevkli bir oyun. Şimdi git kardeş. Bütün yollar senin olsun. Ankara'ya kadar yolun var. Oyunumuz bu. Gerçekten gayet zevkli bir oyun. Yani oynamanızı tavsiye ederim. Bir yarış açılmış gördüm. Bunun gibi bir oyun daha vardı. Adı Blur. Onda multiplayer takılabiliyorduk. Bunun da multiplayer'ı var ama online değil sanırım. O da LAN üzerinden oynanan multiplayer olması lazım. Artık internet kafelerde pek popüler olmadığı için özellikle hani gidip de internet kafeye bir insan Blur veya GasGuzzlers oynayacak değildir. Yani olay bu.
<laughs> Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Ben de arabamı tamir edip ne kadar param olmuş? Evet, bir 20 bin dolar olmuş gene kasam. Arabamın son eksiklerini de almaya çalışacağım. Daha sonraki videolarda daha iyi arabalarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.